Ben alkışlayamıyorum ki. Oğlum bu var ya, bu kırıldı kırılacak bak. Oynuyor böyle. Yemin ediyorum oynuyor.
Tamam.
Haberciler şimdi bunu da haber yapar, derler ki elini öldürüyordu.
Elini öldürüyor.
<laughs>
Eğer dikkatli davranmasaydı o an kendisi de ölebilirdi. Ne demek olduğunu bilmiyordu.
Benim için bir sorun yok.
Şok, şok, şok. Haber bulamadık arkadaşlar. Biz geri zekalıyız, beynimiz yok ve hemen parkurculara sataşmalıyız.
Kulağım çınladı. <laughs>
Ülkede cinayet mi işlenmiyor? Başka YouTuber'lara, para kazanan YouTuber'lara adam demiş ki bunlar para kazanıyor, gençler de bedavadan
Evet. Evet. Ülkede tecavüz olsun. İşte bu. Buna haber yapmayın. Sadece parkurcuların annesine küfür edin. Aslında anneye küfür etmiyorlar. Sana ahmak demiş, biliyor musun? Ben bunu izledim. Ne oluyor lan?
bir kıza tecavüz ediyor. İşte gerçek haber bu yapılmalı, anladın mı?
Bunu haber Bir kere Beyaz TV'de ise bunun abartmıştır hani. Eğer ki kaya parçası düştüyse volkan patladı filan demişlerdir Beyaz TV'si. Ve o kadar şey yapıyorum.
O zaman Beyaz TV başlatıyorum.
Hadi bakalım.
O anları sosyal medya üzerinden yayınlayarak kendileri para kazanıyor.
Ne? Paramız nerede?
Hassiktir. Benim niye haberim yok?
Benim niye haberim yok?
Senin para kazanman kapalı değil mi oğlum?
Evet.
Onlara özenen gençler de hayatlarını bedavadan tehlikeye atıyor. Şimdi onlardan üçünü getireceğiz ekranlarınıza.
Allah Allah.
Çatıdan çatıya atlayan üç ahmak.
Ne dedi duydun mu? Ne dedi duydun mu? Ahmak dedi. Ahmak dedi, aman tanrım. Hemen dava açıyoruz.
Lan onu yer silici o gerizekalı, onu niye sıkıyorsun?
Hemen öldürmem lazım birisini.
İzleyen çocukları ve gençleri peşin peşin uyaralım.
Ahmak ne hakla diyorsun, ben onu anlamadım.
Sakın denemeyin.
Aa oha. Zaten Türkiye'dekiler böyle oğlum bu şey gibi.
Benim kanalda zaten kafalarına silah dayıyordum.
Bu ne mantığı biliyor musun? Şey böyle savaş oyunu oynuyorlar, tamam mı?
Hı?
Gerçekte katil olmayın. Bunu yapmayın. Oyunda adam öldürüyorsunuz, gerçekte de öldürebilirsiniz. Lan beyinsizler, zaten adamlar bunu yapıyor.
Yazıyoruz zaten sakın denemeyin diye.
Hayır. Onu geçtim, yıllardır yapan insanlar bunlar zaten. Sen insan mısın lan?
Seçtiğimiz rastgele bir binanın çatısına çıkacağız ve orada yapabileceğimiz en absürt, en çılgın şeyleri yapacağız.
Arkadaşı şu an hayatta olmuyordu.
Dedikleri gibi de yaptılar.
Kesin böyle.
Pencereden çatıya tırmandılar, ölümle dans ettiler.
Vay anasını ya. Ölümle dans etmişiz. Azrail'le capoeira yapıyoruz.
Ölümle nasıl dans edilir?
Gel bir gösterelim.
Yap.
Çatıdan çatıya atlayan gençler yürekleri ağza getirdi.
Oğlum adamlar sizi halk gibi göstermiş.
Parkur sporu adı altında hayatını tehlikeye atan ve kendisini izleyenlere kötü örnek olan Jack Kahyaoğlu iki arkadaşıyla
Çatıdan çatıya atlama ne amına.
Ben zaten bizim kanalda biliyor musun? İzleyicilerin hepsinin kafasına silah dayayıp şey diyorum. Çatıdan çatıya atlayacaksın. Nigga.
Ben de öyle yapıyordum.
Öyle mi?
Ha.
Ha, doğru diyorlar o zaman.
birlikte İstanbul Nişantaşı'ndaki bir binanın çatısına tırmandı.
Şimdi
Orası Bağcılar gibi duruyor.
Hayır, Nişantaşı.
seçtiğimiz rastgele bir binanın çatısına çıkacağız ve orada yapabileceğimiz en absürt, en çılgın şeyleri yapacağız.
Üçüncü kata geldiklerinde bina boşluğuna açılan pencereden çatıya tırmandılar.
İçlerinden birinin bastığı taş yerinden çıktı ve ölümden kıl payı kurtuldu.
Bunlar doğru.
Bak bak.
Ama bu onları korkutmaya yetmedi. Tuğlaların üzerinde yürüdüler, şuursuzca orada
Ya.
Şuursuzca ne lan? Böyle bir laf niye kullandı oğlum şimdi? <laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Tamam sen bir spikersin ve parkur sporunu ve roof kültürünü bilmiyorsun. Ama şuursuzca ne a**ım ya? Ya tecavüzcüler için bile adı mesela A ile B ile bitiyorsa bir 3 yıl önce tecavüze uğrayan AB diyor ismi için bile bir şey söylüyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Şuursuzca ne a**ım ya?
Yazanı görüyor musun? Çatıda 3 genç, üçü de birbirinden ahmak. Bunu sana nasıl diyebiliyor oğlum?
Demeye hakları yok ki.
Yasal değil ki bu. Benim bildiğim haber, hani haber şeyleri sana hakaret edemez, haberini yapar.
Evet bizim hakaret edemez.
Hani bunun yanlış olduğunu söyleyebilir
Ve bizim yaptığımız işte suç değil.
ama sana bunu hakaret edemez yani.
Kameraya yakın yapsan onu bir.
<laughs> Oğlum parmak kırıldı. Bunları da kıracağım sonra. Baştan
Bunun da haberini yaparlar. Bize sallarlarken elini kırdılar.
bir anlık hatanın ölümleri anlamına geldiğini hepsi biliyordu.
Şunu bir kere açıklığa kavuşturayım. Orası çatıdan çatı değil, bacadan bacaya atlıyorlar abi.
Evet.
Onu bir kere açıklığa kavuşturayım. Yani o çatı değil, baca yani
Çatıdan çatıya atlamak böyle mi olur gibi. Bu habercilerde bir sıkıntı var ama onu çözemedim.
Yani oğlum çatıdan çatıya atlamak dediğin yurt dışında adam gidiyor 2 metredeki çatıya atlıyor yani. Siz ya daha çok siz bacadan bacaya atlıyorsunuz.
Bu arada biz izlediğimiz haberleri çöp mü mis mi diye sınıflandırıyoruz biliyorsun. Bizim önceki seride. Çöpse çöp, misse mis. Tamam mı?
Ama hiçbiri oralı değildi. O tehlikeli anları kaydedip sosyal medya hesaplarında yayınladılar.
<laughs> Ölüyor doğru da mal yalnız.
Tehlikeli neyse ki bir kaza yaşanmadan son buldu.
Yok be.
<laughs> Geri al.
Alakası yok oğlum.
Dur dur ne diyecek, dur dur ne diyecek.
Reklamlar, reklamların ardından Beyaz Ana Haber devam edecek.
Sen bu kadarsın.
Reklamlar.
Önce ahmak dersin sonra reklamları verirsin reyting yapma.
Reklamların ardından 3 ahmak devam edecek. Filmini yapın lan bunun 3 ahmaklar.
Geri zekalı.
Çok güzel ha.
Ay tamam o zaman. Bu video bu haber için bizim score table'ımız çöp.
Ne? Ben mis veriyorum. Bakayım birine ahmak demek haberlerde büyük göt ister açıkçası.
O zaman sen mis ver böyle.
Ben böyle mis <laughs> veriyorum bakın.
Şimdi star var.
Star mı? Şov var orada.
Star TV var. Show full. Bir yarımları yapalım.
Ha.
Öyle bir
Show star. Hop.
Star abartmıyor o kadar diye biliyorum ya.
Her yerde denizin götü var.
O gençler bu kez çatıya çıktılar.
<laughs>
Ölüme meydan okudukları o anları da kameraya kaydedip mizah etmiş gibi sosyal medyada paylaştılar.
Mizetmiş ne demek? Dur dur bakacağım.
Bak ben bakacağım bak.
Dur dur buradan Google'dan bakalım.
Oradan bak bakayım.
Hemen bakalım.
Bence şey iyiymiş gibi filandır bence ya.
Mizet. Mizet.
Hani çok
Kelime anlamı.
çok iyiymiş gibi tarzında.
Mezit. Halk ağzından. Mizet değilmiş, mezitmiş. Şimdi seçtiğimiz rastgele bir binanın çatısına çıkacağız ve orada yapabileceğimiz en...
En absürt, en çılgın şeyleri yapacağız işte. Ebelemece, saklambaç.
Ebelemece hiçbirini oynamadınız.
Onlara göre yaptıkları şey bir
Evet. O hani başımıza...
Adam yani şey gibi.
Hayır hayır, o düşme tehlikesi geçirdi ya, o yüzden oynamadık <laughs> ama ebeleme oynayacaktık.
Şey gibi abi. Hani diyorsunuz ya şimdi çatıya çıktık filan adam geliyor inin diyor. Şey gibi. He's at this moment he knew he fucked up.
Bir baktım.
İnin lan aşağı filan.
<laughs> Öyle oluyor zaten videoda.
<laughs>
ve bu sporun adı da parkur. Binaların çatıları, verici kuleleri ve aklınıza gelebilecek yüksek olan her
Bak en azından bu biliyor. Söylüyor yani parkur sporu olduğunu.
yerin oyun alanı.
Bu bizim videomuz. Ha bak bu arada. Ya bu en büyük gerizekalılık. Bak tam metrobüs olayını yaptık, okey. Metrobüs videosu var ama bu olay bize ait değil. Bu Pavel ve Rusya'dan gelen arkadaşların tekrar metrobüs üstüne çıkmaya deneme girişi. Bu videoya mesela benimmiş gibi göstermişler. Benim haberime gidiyor Pavel'in videosunu koyuyor. Ne alaka abi? Beyinless.
Zaten Türkiye'de yaşıyorsanız yani şaşırma yetinizi kaybediyorsunuz Türk haberlerine karşı.
Daha önce metrobüsün üstüne çıkıp yolculuk yapmış, o anları da sosyal medya hesaplarında yayınlamışlardı.
Bak burada ben yokum mesela.
Abi sana yemin ediyorum binaların çatısında ya, binaları ne okudum biliyor musun? Binali diye okudum. O kadar çok reklam gördüm ki. Yemin ediyorum bak o kadar çok siyaset reklamı gördüm ki Binali diye okudum onu. <laughs>
Parkurcu gençler bu kez Nişantaşı'nda rastgele seçtikleri bir binaya girip çatısına çıktılar.
Gel o neydi?
İçlerinden birinin bastığı pencere pervazı sökülünce parkurcu genç ölümden döndü.
Onu rastgele seçmediniz değil mi? Biliyordunuz zaten.
<laughs> Denize bak.
Düşünsene. Ayağım ayağı onunla beraber aşağı düşüyor. <laughs>
Ölüm direkt.
Bu kaza onları durdurmadı. Çatıda bacaların üzerinden atlayarak
Çünkü bunları zaten
Ah ah, tebrik ediyorum. Ne, duydun mu?
bacıların... Dur bir dakika.
Oğlum bak şey, Star mıydı bu?
Dur dur dur. Evet bir dakika.
yan binanın
Konuştu.
O ince detayı koyduğun için teşekkür ediyorum abi sana. Yani mükemmel puanım bak. Bu elde sana puan veriyorum.
Mis vereceğiz buna.
Mis verdim ben sana şu an.
çatısına geçtiler.
Bak kaza sürekli doğru ya.
Bak gördün mü? Bak çatısına geçti. Oraya çatıya atlama detayını bile şey yapmış. Helal olsun ya adama.
Neyse ki tehlikede olanların sonunda sağ salim çatıdan aşağı
Star TV sen var ya missin.
Ben dedim Star çok abartmıyor çünkü oğlum.
3 nerede? Aynen. Tertemiz ya.
Neyse ki tehlikede olanların sonunda sağ salim çatıdan aşağı inebildiler.
Adamlar şey yapmış çünkü biliyor musun? Hani iyi bir şey değil anlamında söylemişler. Aslında bir yandan haklılar çünkü yani insanlara iyi bir şey değil bu çünkü.
Aracın önünde
Şimdi Show TV kaldı. Şimdi bu Show TV hakkında açmadan önce bir şey konuşmak istiyorum. Ben normalde habercilerle aram hiç iyi değildir. Bunu onlara da söyledim. Dedim ki benim adımı kirletmeyecekseniz evet gelin röportaj yapabiliriz. Adamlara bunu dememe rağmen, röportajı yapmamıza rağmen Show TV sizden bahsediyorum ve siz habercilerden bahsediyorum. Gelip üstüne adımı kirlettiği bir haber yapmışlar. İzleyelim önce, sonra konuşuruz.
Ben Star'ı sevdim. Dursana Star'la ilgili konuşalım.
Yani abi Star Haber gayet öz, iyi haber yapmış açıkçası yani.
Abartmamış ve açık ve net konuşmuş koymuş bir tek.
Açık net konuşmuş olanları adam baca detayını koymuş. Daha ne isteyebilir ki?
Bak Show TV'nin özel haber ekibi geldi ve dedim ki dostum bak adımı kirletmeyeceksen yap. Ve ben şu anda bu adamlara dava açabilirim.
Star dedim mi o bizim? Şov dedim galiba yanlış.
Evet. Ben hayır Star dedim, doğru dedim.
Ha Star mı dedim?
Bu Show TV için bak sosyal medyada konuşulmak için 3 nokta.
Oğlum biri sana ahmak diyor.
Evet koyayım. Ben Instagram'da konuşmak için götümü açıyorum, çatıya çıkıp ölüme meydan okuyorum.
Ben anlamıyorum ki. Biri sana ahmak diyor. Hani hakaret ediyor oğlum.
Ya şöyle düşünsene oğlum, ben konuşulmak için niye canımı tehlikeye atayım? Oğlum bu benim zevkim, hobim, sporum ya.
Ağırlığı yanlış yere verdim.
Ama ben Star'ı tebrik ediyorum abi.
Kollarımdan kaldırdım kendimi.
Bak orada bu röportajda ben 1 milyon tane şey anlattım. Dedim ki bu spor işte böyledir. Bu sporu şöyle yapıyoruz. Bu sporun şöyle alanları var.
Hiçbirini koymadılar değil mi?
Hiçbirini koymadılar abi.
Öyle.
Sadece en böyle boktan absürt şeyi koymuşlar.
Tutmasalardı ölüyordum.
Yaşadığı dehşet dakikalarını soğukkanlılıkla
Tutmasam ölüyordum falan. <laughs>
<laughs> Tutmasan önce.
anlattı. Bir hiç uğruna ölebileceğinin, başkasının hayatını tehlikeye sokabileceğinin,
Tutmasam ölüyordum. Yapıyorlar, tutmasam ölüyordum. Ama bak her yer.
Bak bir dakika. Dinleyelim şu haberi. Bak.
bir hiç uğruna ölebileceğinin, başkasının hayatını tehlikeye sokabileceğinin farkında bile değildi belli ki. Tutmasalardı ölüyordum dedi.
Biz ona oradan çıkmamasını söyledik ama o ısrar etti.
Nasıl çatıya mı kırmışsınız onu?
Ben de yapmak istiyorum dedi.
Pencereden çatıya tırmanıyordu. Bastığı yer kırıldı. Arkadaşları olmasaydı belki de şu an hayatta olmayacaktı. Deniz adlı genç ölümle böyle burun buruna geldi.
Aslında mantıken ayak ayağa gelmiş olmuyor mu?
Kendilerine parkur sporcuları diyorlar. En
Bak.
Ne?
olmadık yerlere çıkıp en olmadık hareketleri
Kanka kötü espri yaptım buna.
Bir dakika.
deniyorlar, canlarını hiçe sayıyorlar. Spor adını verdikleri bu tuhaf gösteriyi tanıtmak için
Spor adını verdiğimiz tuhaf gösteri değil. Parkur. Parkur. Kodumun oğlu. Parkur. Senin Oğlum sen ne yüzsüz ne karaktersiz ya. Parkur oğlum. Rusya, Fransa, Rusya, Amerika, Avustralya. Arabistan'da bile var lan parkur spor yapan adamlar. Mısın oğlum sen?
Parkur nerelerde var?
bir kez daha çatıdaydı. Sosyal medyada herkes onları Jack ve Peynir olarak tanıyor.
<laughs>
Yaptıkları iş tam anlamıyla insanın ayağını yerden kesecek bir iş.
Ya ben anlamıyorum.
Bu videonun asıl amacından da bahsedeyim biraz size. Aslında bunu göstermemin nedeni habercilere güvenmemeniz gerektiğiydi. İnternette ve gördüğünüz, televizyonda gördüğünüz haberlere direkt kör körük inanmayın gençler. Çünkü anlattıklarımın %75'i, %80'i abartı ve yalan haber.
Ha, onda haklı. Onda haklı.
Bu beni rahatsız ediyor. Bundan sonra habercilerle işim olmayacak. Doğancan abi dışında. Doğancan abi kalp. Doğancan abi. Sen seviyorum abi.
Ha, bana abone ol.
Abi.
Boş verin. Boş adamlar.
Doğancan abi sen seviyorum.
Boş adamlar.
Habertürk mü? Süper Haber mi? Ne? Birisi bana biyografi yazmış.
Ne yazmış? Ne yazmış?
Biyografi yazmış. Şimdi biyografiye bakacağız abi.
Peki ya Jack Kahyaoğlu kimdir? Kaç yaşında? Nereli? İşte Jack Kahyaoğlu'nun Instagram adresi ve tüm detaylar.
<laughs> Bütün olay benim Instagram adresim zaten.
Jack Kahyaoğlu kimdir? Yaptığı tehlikeli şovlarda gündeme gelen Jack Kahyaoğlu, Şişli'de bir binanın çatısına çıktığında neredeyse canından oluyordu.
Gündeme gelen bu gelişmeyle birlikte internette Jack Kahyaoğlu kimdir? What? Nasıl bir şey lan bu? Oğlum nasıl bir yazış lan bu? Lan kamera düşecek mal. Oğlum nasıl bir giriş bu? Bir Türkçe dersin mi yok? Bunu kim yazdı? Dur kedi yok. Geçtiğimiz gün Nişantaşı'nda yaptığı tehlikeli tırmanışıyla yürekleri ağza getirdi.
Nasıl yani, böyle mi?
<laughs> Türkiye'nin metrobüs üzerinde 12 durak boyunca yolculuk yapmasıyla tanıdığı parkur sporcusu Jack Kahyaoğlu Şişli Nişantaşı'na gelerek
Gençler, videonun sonuna geldik. Sizden ufak bir ricam olacak. Bu videoyu paylaşmanızı istiyorum. Yapma dur. Bu videoyu paylaşmanızı istiyorum çünkü artık bundan çok şikayetçi olmaya başladım.
Ciddi mi oluyor?
Ve sesimizi duyurmamız gerekiyor. <coughs> Paylaşarak bize destek olabilirsiniz ve video hoşunuza gittiyse eğer beğenin ve daha fazla haberlere çıkmamızı istiyorsanız iyi bir şekilde.
Fox Haber'e çıksana ya.
Niye?
Onlar abartmıyor.
Sizi seviyorum. Bir sonraki videoda Jack'in kameralarında görüşmek üzere.
Kalk siktir git. Düşme tehlikesi geçiren genç çatıdaki arkadaşlarının yardımıyla yukarı çekildi. Arkadaşının tehlike geçirmesinin ardından çatıda oyunlarına devam eden gençler bu kez annesini bıçak... Pardon. Bu kez de çatıdan çatıya atladı. Şov uğrunda akrobatik hareketler yapmayı da ihmal etmeyen gençler öldü. Allah yürek.